Herkese selam, ben Nihal. Bugün sizlere son günlerde yaptığım uygun fiyatlı ve pahalı kozmetik alışverişimi göstereceğim. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle bu video sponsorlu bir video değildir. Ürün yerleştirme de yoktur. Tamamen kendi kişisel deneyimlerimi içerir. Zaten paramla satın aldığım ürünleri göstereceğim. Son zamanlarda hem uygun fiyatlı hem de Sephora'lardan nispeten pahalı olan ürünlerden bir takım alışverişlerim oldu. Bazıları zorunlu ihtiyaçtı, bazıları kanalda içerik üretmek için aldığım ürünlerdi. Şimdi sırasıyla size onları anlatacağım. Önüme şöyle bir alışveriş sepeti hazırladım. Bunlar benim son zamanlarda satın aldığım ürünleri içeriyor. Şöyle bırakalım ve sizlere anlatmaya başlayacağım. Öncelikle Korendi'nin sitesine biliyorsunuz duyurusunu da Instagram'dan yapmıştım. Round Lab markasının güneş koruyucusu gelmişti. Geldiği gibi tabii ki hızla bitti ve zamlı bir şekilde satışa açmışlardı. Round Lab markasının 1025 güneş koruyucusu geldiği gibi ben de orada biriken puanlarımı indirim koduna çevirdim ve indirimli olarak bu 3 tane güneş koruyucuyu aldım. Bu benim çok sevdiğim bir güneş koruyucu. Yapısı, dokusu, üzerinde makyajın durması, koruması her şeyiyle şahane. Marka zaten harika bir marka. Fakat stokta bulunamaması, sürekli fiyatına zam gelmesi beni açıkçası birazcık sinir etti. Yeni güneş koruyucu arayışlarım da devam ediyor. İlerleyen günlerde sizlerle paylaşacağım. Bir şey bulabilirsem tabii ki. Chic Nail markasının magnezyum klorür içeren banyo tuzları var. Özellikle ağır spor yapıyorsanız, koşu yapıyorsanız, sürekli ayakta çalışıyorsanız, ayaklarınızı, bacaklarınızı ovduğunuzda, hatta bir kovanın içine bundan birazcık atıyorsunuz. Ilık suda veya soğuk suda siz tercihinize göre ayarlayabilirsiniz. Yarım saat, bir saat ayaklarınızı içinde bekletiyorsunuz ve varsa ağrılarınız gerçekten iyi geliyor. Benim deneyimim bu yönde. Bunun böyle dev boyu çıkmış minik minik paketler halinde satılıyordu. Genelde onu alıyordum. Şimdi herhalde bu bana 6-7 ay gidecek. Bu da satın aldığım ürünler arasında. Yves Rocher'den demirbaş olan ürünümden iki tane satın aldım. Yves Rocher'in çift fazlı makyaj temizleyicisi, göz makyajı temizleyicisi. Gözlerime en iyi gelen temizleyici bu. Bu benim kişisel deneyimim. Ben de buton yapmıyor, benim göz çevremi yağlandırmıyor, alerji yapmıyor, hassasiyet yapmıyor. Tam tersi benim gözlerime çok iyi geliyor ve bütün makyajı Maybelline Lash Sensational maskarasını bile bir hamlede çıkartan ürünler arasında. Bundan iki tane satın aldım. İndirime girmişti. Bununla birlikte de kahveli duş jelini aldım. Bakın duş jelinin ambalajı değişmiş. Daha şeffaf bir ambalajı vardı hatırlarsanız. Şimdi artık böyle olmuş. Gördüğünüzde şaşırmayın. Kokusunda biraz değişiklik olduğu söyleniyor. Alanlar yazmış. Ben henüz bunu açıp deneyimlemedim. Yani kokusu daha az geliyor gibi yorumlar aldım. Şu an için bana sanki aynıymış gibi geliyor ama kullandıktan sonra detayları sizlerle paylaşacağım. Sephora'da Gold Card'a ikinci ürüne %20 gibi bir indirim vardı. İki tane ürün satın aldım. Summer Fridays markasının Lip Butter Balmlarının Brown Sugar rengi. Bunu uzun süredir ben bekliyordum. Sephora'lara gelince de Gold Card'a ikinciye %20 indirim gibi bir kampanya vardı. Oradan indirimli olarak satın aldım. Şu anda dudaklarımda da çok hafif şekilde uygulanmış halini görüyorsunuz. Yine bir İçeriğimde bir ürünle birlikte karşınıza çıkacak. Kesinlikle beğendiğim bir renk, beğendiğim bir ton. İkinci ürün olarak da Bumble and Bumbles markasının beyazları kapatan bir kalemi vardı. Ben bunu bir TikTok videosunda görmüştüm. Hem beyazları kapatmak için hem de buralarınızda mesela açıklıklar varsa saçınızı sıkı sıkı topladığınızda buralara böyle uyguluyorsunuz. Hiçbir şekilde sanki saçınız seyrekmiş gibi görünmüyor. Denedim ben ürünü. İlk önce böyle dümdüz çizgi halinde çektim. Orada bir kalemle çizilmiş etkisi vardı. Beğenmedim. Sonrasında birazcık şöyle tamponlayarak, pudralayarak uygulama yaptığımda buraları tamamen kapatıyor. Beyazları kapatıyor mesela. Şurada şöyle göstereceğim size. Başka rengi var mıydı bilmiyorum. Ben siyahını gördüm. Saç renginize göre, diplerinize göre aldığınızda güzel bir etkisi var. Bu da Sephora'dan indirimli olarak aldığım ikinci üründü. Epeydir stokta yoktu. Stoklara gelmesini büyük merakla bekledim. Alta ben yine linkini bırakacağım. Varsa, ilgilenenler olursa bakabilirler. Pratik bir ürün. Yani böyle sımsıkı saçınızı topladığınızda şuradaki açıklıklar olmasın istiyorsanız ya da daha fazla açıklığınız varsa kendi saç dibinize göre uygulama yaparsanız, ki spreyler gibi de değil bu. Sürekli dokunduğunuzda ellerinize de bulaşmıyor. Ocak ayı itibariyle artık sevdiğimiz bazı markalara fiyat güncellemeleri, yani zamlar gelmeye başladı. Açılışı MAC yaptı. MAC'in fiyat artışını görmüşsünüzdür. Artık MAC'ten bir ruj almak istediğinizde 800 lira vermeniz gerekiyor. Paletler 1600 lira bandına kadar çıktı. %20 civarında zam geldi ürünlere. Estee Lauder'a, Clinique'e, Bobbi Brown'a da aynı şekilde zam geldi. Zam yapacak markalar sırada bekliyor. Duyum aldıkça Instagram'dan sizlerle paylaşıyorum. Bildiğim kadarıyla ocağın 20'sinden sonra ya da ocağın son haftasında Elensilia, Max Clinic gibi markalar, Grace Day gibi markalar da zamlanıyor. Hem de %20 oranında zamlanıyor. Ben bunu duyunca kremler de stoktayken hemen demirbaşlarımı aldım bile. Ve bir tane de Elensilia markasının arbutin serumunu aldım. Hali hazırda bir tane kullanıyorum. Ben ondan çok memnun kaldım. Detaylı olarak anlatacağım size. İçerik olarak çok başka, çok güçlü bir arbutin. Bir tane daha aldım. Zaten fiyatı pahalıydı bunun. Daha da ne kadar olur zamlanınca bilemiyorum açıkçası. Soulfly markası da çok ünlü bir nemlendiricinin, peptitli nemlendiricinin muadili gibi bir ürün çıkardı. Onu da hemen sipariş ettim. Sebile videoyu izliyorsa bana çok kızacak. Kızıyor bazen, siparişimi iptal ediyor. Ama aldım ürünü. Çıktığı gibi linkini verir vermez hemen ben de satın aldım. Henüz paketini dahi açmadım. Çok yeni geldi siparişim. Bunu da inceleyip detayları size anlatacağım. Muadili olduğunu düşündüğüm ürün de var bende. İkisini kıyaslayacağım ve detaylı bir şekilde ilerleyen günlerde sizlere anlatacağım. Kremin içeriğini çok beğendim. Sadece içinde C vitamini var. Acaba bende bir iritasyona neden olacak mı? Onu gözlemlemek istiyorum. C vitamini, B3, bakır peptiti, arbutin, hyaluronik asit kompleksi içeriyor. Aslına ne kadar benziyor? Bende bir iritasyon yaratacak mı C vitamininden kaynaklı? Deneyince sizlere bunu da anlatmayı planlıyorum. Son günlerde Instagram'da Dermafactor markasının nemlendiricilerini, traneksamik asit kremini vesaire çeşitli ürünlerini gösteriyorum size. Bir de Idebenon ampulünü satın aldım. Idebenon C vitamini kullanamayanların Q10'den ve C vitamininden daha etkili bir antioksidan özelliğe sahip kullanabilecekleri harika bir içerik. Ben Mary May markasından kullanıyordum daha önceden. O da bitmişti. Hazır bitmişken bunu sipariş ettim. Bu da çok yeni geldi. Dermofactory markası da benim uzun zamandır mercek altına aldığım, çok araştırdığım, keşke Türkiye'ye gelse diye düşündüğüm markalar arasındaydı. Hande ile makyajı bilirsiniz Instagram'dan. Onunla birlikte ısrarlarımız sonucunda bir grup bu ürünün distribütörlüğünü aldı ve Türkiye'ye getirdi. Şu anda online satışa da açtılar bazı ürünlerini. Sınırlı stok açtılar ama mağazalara özel bir içerik olsun istiyorlar. Çünkü çok değerli bir içerik bu. Idebenone ampulde de sevdiğim özellik boyutu. Bu çok iyi, çok güzel. Zaten bir antioksidan serumu da hem sabah hem akşam ben rutinime eklemiyorum. Sadece sabah rutinimde oluyor benim. Özellikle de çok sıcak zamanlarda ya da UV indeksinin yüksek olduğu dönemlerde ben kullanıyorum. Dolayısıyla açtığım ürün ömrünü tamamlamadan bazen yok olup ortadan gidebiliyor. Bunun boyutunu çok beğendim. Kullanacağım sezonda tamamen bitirebilirim. İçerik listesi güzel fakat deneyimlerimi ilerleyen günlerde bir iritasyon yapacak mı, cildimle nasıl anlaşacak denedikçe sizlere anlatacağım, olumlu ya da olumsuz. Şimdi önümde epey uygun fiyatlı, yani indirime girdiğinde uygun fiyatlı olan makyaj ürünlerini kapsayan alışverişim var. Flormar'ın kendi sitesinden bazı ürünler satın aldım. Ojeler var, aydınlatıcılar var bunun içinde. Bir tane tırnak parlatıcısını da siparişimle hediye göndermişler. Ve şu çok ünlü cam görüntüsü veren glosslarından aldım. Bunların hepsini deneyip size detaylı olarak anlatacağım. Başka aldığım bir şey var mı? Evet, simli ojelerinden aldım. Bunlar yılbaşı koleksiyonuymuş ama tabii ki ben <laughs> şimdi aldım. Size şimdi göstereceğim. Sadece şöyle bir şeyi anlatmam gerekiyor. Işıltılı parlak ojeler çok hoşuma gidiyor. Alix Avien'de var. Sıklıkla sürüyorum. Instagram'da görüyorsunuzdur. Onun stoğu bulunamıyor maalesef. Hızlı tükeniyor. Onun yerine acaba bu büyük simler içeren Flormar'ın ojelerini alayım dedim. Bu ikisi aynıymış. Sitede karşınıza çıkarsa ya da Trendyol'da karşınıza çıkarsa bir tanesini yılbaşı koleksiyonuna böyle bir altın kapak yaparak eklemişler. Bir tanesi de zaten kalıcı koleksiyonda gümüş kapaklı hali. Sanki iki ayrı ürünmüş gibi satılıyor. Numaraları başka başka. Ben ayrı ürün zannettim ya da yansımaları başkadır diye almıştım. İkisi de aynı ürünmüş. Sizin de bilginiz olsun. Bu aydınlatıcılara gelince sosyal medyada sıklıkla görüyorum. Çok da güzel duruyor. Çok da güzel makyajlar yapıyorlar. İki tonunu aldım. Fakat ben bunu gözüme uygulayamam. Çünkü çok yoğun bir şekilde kimyasal kokuyor. Yani dokusu, etkisi, içerik listesi nasıldır onu çok detaylı incelemedim ama bu kokudan kaynaklı olarak zaten benim gözüm mahvolur. O yüzden kesinlikle gözlerime uygulamayı planlamıyorum. Şöyle iki tane rengini aldım. Üstteki çok belli olmuyor ama alttaki bayağı bir belli oluyor. Bakalım nasıl duracak. Bunu bir makyaj videosunda göstereceğim. Öncesinde detaylı bir denemek istiyorum. Ve bu herkeste gördüğüm cam görüntüsü veren glosslardan iki tane aldım. 23 numarayı gösteriyorum. Daha pembe tonlarında. Şöyle ıslak bitişli bir ürün. 22'ye bakalım. İlk defa burada açıyorum. Ürünleri henüz denemedim. Bu da daha kahve alt tonlu bir renk ama sanki birbirine benziyor gibi. Sanki bunu daha çok beğendim gibi. Bakalım dudaklarda nasıl duracak. Biraz yapış yapış bir ürün ama glossların hepsi zaten biliyorsunuz.
Yapış yapış ürünler. Flormar'dan başka bir şey almadım. Pastelde daha önceden almıştım. Hatta size başka başka renklerini de göstermiştim. Bu likit göz farlarının, metalik likit göz farlarının 222 numarasını aldım. Çünkü elimde pahalı bir ürünün muadili olabileceğini düşünüyorum. Bunları beğeniyorum. Benim gözümde herhangi bir sorun yaratmadı. İçinde sim barındırmıyor zaten. Pastel'in Glow likitlerinin 222 numarası bu ve Trendyol'da L'Oreal Boutique'den bir sürü Maybelline'in Lash Sensational maskarasını aldım. Onunla birlikte de L'Oreal Paradise kahverengi göz kalemi aldım. Bu benim en beğendiğim, daha önceden bir tane bitirdiğim güzel bir acı kahve tonu. Çok indirime girmişti. İndirim döneminde aldım. Performansını beğeniyorum. Benim gözlerime hiçbir şekilde alerji yapmadı. Birazcık karışık anlatmış gibi oldum. Pastelden L'Oreal'e atladım. Şimdi tekrar pastele geçiyorum. Böyle bir monokrom ikili farını aldım. Bunu da deneyeceğim. Şöyle açabilirsem. Evet, şöyle açılıyor. Bir tane çok beğendiğim aydınlatıcı bir renk var. Şurada görüyorsunuz. Aydınlatıcı bir ton. Çok güzel pigmentasyonu ve bir tane de sanki baz gibi kullanılacak kremsi yapıda bir renk vardı. Umuyorum performansı gözde de çok iyidir. Alerji de yapmazsa bu tarz mini farlar benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü hevesimi alana kadar, sıkılana kadar çoktan bitirmiş olacağım. Bunu da bir makyaj videosunda sizlere göstereceğim. İlk izlenim olarak performansı bence çok güzel. Zaten çok da güzel yorumlar okumuştum. Ve Pastel'in cream blushlarının 45 numarasını aldım. Hemen parmakladım bile. Nasıl bir bronzer rengi olacak diye baktım buna da. Yüzüme tam olarak oturtamadım. Biraz lekelerimi açtı. Azıcık daha denedikten sonra detayları sizlere anlatacağım. Not'tan da bazı alışverişlerim oldu. Bazılarını zaten Instagram'da gördünüz. Görmediğiniz ürünleri de buradan göstereceğim. Benetint'e muadil olabilir mi diye şöyle bir tintini aldım. Benetint'e muadil değil. Baştan söyleyeyim. Hemen karşılaştırdım. Onu da hemen şuraya uyguladım. Görüyorsunuz. Yanaklarınıza ve dudaklarınıza kullanabiliyorsunuz. Çok Benetint gibi değil. Benzer etkiyi alabilirsiniz ama. Dudaklarınızı iyi nemlendirdikten sonra dudaklarınızı uygulayabilirsiniz. Güzel bir etki veriyor. Yanaklarda da güzel bir fırçayla ya da süngerinizle hızlı bir şekilde uygularsanız etkisi güzel görünüyor. İlk izlenim olarak beğendim. Bir kere denedim ürünü. Benetint'le yan yana karşılaştırdım. Benzemiyor. 316 numaralı şuraya hemen uyguluyorum. Koyu kahve bir ruj aldım. Bordo değil, kahve. Bunu da ilerleyen günlerde koyu dudaklar beşlisi yapmayı planlıyorum. Orada göstereceğim. Rujun performansını, duruşunu ben çok beğendim. Güzel bir dudak kalemiyle, benzer renkte bir dudak kalemiyle şahane duruyor. Sonrasında hemen bu rujun bordolarını sipariş ettim. Note'da harika bordolar var. Eğer onlar da güzel çıkarsa videolarda göreceksiniz. Ve Note'un BB Lip Corrector'larının 02 ve 03 numarasını aldım. Bunların performansını da ilk izlenim olarak ben beğendim. Bir tanesini hatta yine Instagram'da paylaşmıştım. Güzel duruyor, nem veriyor, dudakları parlak gösteriyor. Yukarıda 03'ü uyguluyorum bu arada. 03 sanki daha çok sevdim. Güzel duruyor. Uygun bir dudak kalemiyle şu an dudaklarımda bir şeyler var ama böyle rengini değiştireyim hafiften. Cam görüntüsü veriyor. Pürüzsüz gösteriyor. Fena değil. Saçlarınız yapışıyor mu? Elbette yapışıyor. Zaten Summer Fridays'e de yapışıyordu.
Bu balmların kalıcılığı nasıl diye soruluyor. Balmların kalıcılığı bu balm olduğu için dokunduğunuz zaman gidiyor ürün. Bir şey yiyip içtiğinizde de kenarlarda kalıyor, ortada gidiyor. Gün içinde mutlaka tazelemeniz gerekiyor. Yves Rocher'den şunu göstermeyi unutmuşum. Yves Rocher'in yılbaşı serisinde bir saç spreyi vardı. Şöyle. Kokusu birazcık bana ağır geldi. Alerjik değilsem, şu anda hoşuma gitmedi sıkınca, yani ben bunu saçıma uygulamam herhalde. Alerjik değilsem de alerjiksem de kullanamayacağım ürünler arasında bunu büyük olasılıkla ablama hediye etmeyi planlıyorum. Revolution'dan, yani Watsons'tan satın aldığım iki tane ürün var. Revolution'ın şöyle bir paleti var. Yine bu paletle bir makyaj videosu çekmeyi planlıyorum. Reloaded Dimension paleti ve Cheek Lift'leri çıktı. Ben birazcık geç aldım tabii ki, bunlar çıkalı çok oluyor. Etkilerini merak ediyorum. Dünyada buna dair çok güzel içerikler var. Bakalım nasıl, ilerleyen günlerde olumlu ya da olumsuz sizlerle paylaşacağım. Tam bu videoyu çekmek üzere buraya oturdum ki Rossmann alışverişim geldi. Rossmann'ın indirime girdiği dönemde birkaç parça online'dan alışverişim oldu ama haftalardır bir türlü gelemedi. Sürekli şubede bekliyor, dağıtıma çıkacak. Şubede bekliyor, dağıtıma çıkacak. Bir türlü çıkamadı. Süngerli asetonsuz oje çıkarıcıdan tam 4 tane almıştım. Bir tane göndermeyi uygun bulmuşlar çünkü stoklarında yokmuş. Merak ettiğim birkaç tane ürün vardı. Uygun fiyatlı bir makyaj çantası hazırlamayı planlıyorum. Ürünler testimden geçerse zaten bu alışverişleri de görüyorsunuz. Şu kadar liraya şöyle bir makyaj çantası hazırladım. Videoları geliyor. Bakalım ne kadar liraya hangi ürünleri içeren bir makyaj çantası gelecek. Performansı yüksek ürünlerden oluşabilecek mi acaba? Bunların hepsini test ettikten sonra o içerikle de karşınızda olacağım. Rival Loves Me markasının kontür stickleri vardı. İki rengini aldım. Performanslarını denedikten sonra sizlere göstereceğim ve bir tane de aydınlatıcı stick'i vardı. Onu açtım bile. Nereye uygulasak şuraya. Öyle bir aydınlatıcı stick görebiliyor musunuz? Ben çok az görüyorum. Bakalım yanaklarda nasıl duracak. Şuraya hemen birazcık uygulayacağım. Parmaklarla yumuşatmak gerekiyor. Sürümü biraz zor gibi ama performansı fena değil ürünün. Detaylı olarak inceledikten sonra bunu da size anlatacağım. Benim bu alışverişimle çok uygun fiyata geliyordu. Fırça temizleyici spreyi vardı. Bunu almak istedim. Şunu aldım özellikle. Biliyorsunuz son zamanlarda sürekli göz doktorumun da tavsiyesi göz makyajınızı tekrar yıkanabilir pamuklu makyaj temizleyici pedlerle çıkartın. Kesinlikle disk pamuk kullanmayın. Onun üzerindeki lifler gözünüze, göz bebeğinize, korneanıza yapışıyor ve sonrasında ciddi sorunlarla karşılaşabiliyorsunuz demişti. Şöyle tam 6 tane içeriyor. Isana'nın makyaj temizleme pedleri satışa çıkmış. Ben de zaten hali hazırda kullandığım Revolution'ınkiler var. Yurt dışından aldırmıştım onları da. Performansını çok beğeniyorum. Bir bunları deneyeceğim. Güzelse eğer, ben indirimde iyi de bir fiyata aldım Bunu. Şöyle bir kutunun içinde geliyor. 6 tane yanınızda da götürebilirsiniz. Ben bunları çamaşır makinesinde yıkıyorum. Bebek deterjanı kullanıyorum ve makinenin hassas ayarını, bebek ayarını seçiyorum. Ürünlerime de bir şey olmuyor, çekmiyor, büzüşmüyor. Yani tertemiz olup çıkıyor sonrasında. Dilerseniz sıcak bir ütüyle üzerinden de daha sonrasında geçebilirsiniz. İyice dezenfekte etmek isterseniz. Sonra kapalı bir kabın içine koyarsınız. Akşam özellikle az önce göstermiştim. Yves Rocher'in göz makyajı temizleyicisi ya da o tarz bir ürün kullanıyorsanız buna bir miktar döküp gözlerinizin üstünde şöyle bekleterek ürünlerin çözülmesini de bekliyorsunuz. Düz bir hareketle şu yönde kirpiklerinizdeki makyajı çıkartıyorsunuz. Dışa doğru dairesel hareketlerle de göz çevrenizi temizliyorsunuz. Benim göz doktorumun bana söylediği buydu. Alt kirpiklerinizi temizlerken de yine yıpratmadan şöyle düz hareketle, kesinlikle şöyle şöyle ovarak değil, düz hareketle kirpik diplerinizi de bununla temizliyorsunuz. Temizlediniz, bitti, kirlendi. Kirli halde ertesi güne asla bekletmiyorsunuz. İsterseniz sıcağı sıcağına kaynar suyla elinizde bir deterjan da kullanarak, alerjik olmayan bir deterjan da kullanarak yıkayıp sonrasında ütüleyip tekrar kullanabilirsiniz. Zahmetliymiş gibi görünüyor ama bence çok sürdürülebilir bir ürün. Gözünüzü çizmiyor, yüzünüzü çizmiyor, gözünüze lifler bırakmıyor, göz kuruluğu yapmıyor ve uzmanlar, doktorlar tarafından da tavsiye ediliyor. Sürekli kullanabiliyorsunuz. Seyahatlerde de benim kurtarıcım oluyor. Yine yağ formdaki temizleyicilerle yüzünüzü temizledikten sonra nemli bir pamuğu yüzünüzde gezdirerek maskelerinizle aynı şekilde yüzünüzü temizleyebiliyorsunuz. Ben ilk izlenim olarak dokusunu beğendim ama akşam bir makyajımı çıkartacağım. Instagram'da büyük olasılık hızlı bir şekilde paylaşırım zaten etkilerini. Beğenmezsem de beğenmediklerimi de görürsünüz. Bakalım performansı nasılmış ve Rossmann alışverişimde iki tane de pamuklu çubuk var. Ben bunları makyaj düzeltmek için kullanıyorum. Hemen bir tanesini açıp size göstereceğim. Ucu sivri, arkası geniş olanlar var ya. Özellikle eyeliner kuyruğunu düzeltmek istersem, göz altıma bir şeyler bulaştıysa, burnunuzdaki tüylere de pudra yapışabiliyor ya, şöyle almak için. Diğer tarafıyla da göz kapaklarıma bulaşan maskara parçaları varsa bunları alıyorum. İki pakette indirimdeydi. Bundan sipariş ettim. Benim son zamanlarda yapmış olduğum kozmetik alışverişim bu şekilde. Bu ürünlerden hangisini öncelikli olarak videolarımda görmek istersiniz? Lütfen videonun altına yorum olarak bırakın. Uygun fiyatlı ürünler zaten çok yakın zamanda karşınızda olacak. Instagram'dan bazılarını anlatmaya başladım bile. Siz öncelikli olarak neleri görmek istiyorsunuz? Yazarsanız onları da öncelikli olarak sıraya alacağım. Her cuma saat 17:30'da kanala yeni bir video yüklüyorum. Kanalıma abone olup bildirimlerimi açarsanız yeni video yüklediğimde size bir bildirim gelir ve hemen burada buluşmuş oluruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.